Bugün şöyle bir güneş paneli aldık. Bu güneş paneli esnek ve gerçekten çok iddialı. Üzerindeki aparatlara baktığınız zaman arabanın çakmak girişine uyan bir girişi var. Ve güneş panelini araba çakmak girişine bağladığınız zaman arabanızın aküsünü bile şarj edebileceğini iddia ediyor. Üzerindeki diğer kabloysa aküye bağladığınızda direkt akülerinizi şarj edebiliyor. Ayrıca üzerinde iki tane U S B girişi var. Bu girişler de iki tane telefonu şarj edebiliyor. Üzerinde hem hızlı şarj hem de yavaş şarj çıkışı var. Şimdi test edeceğiz. Bakalım gerçekten dediğini yapabiliyor mu? Güneş panelini dışarıya çıkartıp U S B girişine telefonu bağladığımızda telefonu gerçekten güzel bir şekilde şarj edebiliyor. Fakat aküyü şarj edebilmesi için on iki voltun üzerinde bir voltaj vermesi gerekiyor. Onu da yine güneş paneline bağladıktan sonra uçlarını voltmetreye bağlıyorum. Voltajını ölçtüğünde yirmi voltun üzerinde voltaj veriyor. Yani bu güneş paneli dediği gibi hem beş volt çıkış hem de on iki volt üzeri çıkış verebiliyor. Fakat yirmi volt akü için biraz fazla. Fakat araba aküsünü şarj edeceğini düşünürsek akımı üç amper olduğu için araba aküsüne faydalı olabilir. Fakat tam olarak şarj etmesi biraz uzun olacağı için güvenle kullanılabilir. Madem bu güneş paneli o kadar güçlü olduğunu iddia ediyor, ben de bunu üzerine nemlendirici olan soğutucuyu bağlayarak test edeceğim. Bu soğutucuyu da yine U S B girişine bağladığım zaman gerçekten güzel bir şekilde çalıştırıyor. Araba aküsünü şarj etmek için yeterli olmasa da kampçıların çok işine yarayacak diye düşünüyorum.